Bana baksana sen. Sen o Okan meselesini neden hala açıyorsun ha? Yok. Efendim bu ben bir tek suçluymuşum. Beyefendi masummuş. Oldu canım. Beni terk eden, yüzüstü bırakan sensin, tamam mı? Ne oldu? Cevap veremiyorsun tabii, değil mi? Bizim ilişkimiz senin yüzünden bitti.
Ya hala ilişkimiz diyorsun Zeynep ya. Biz diye bir şey yok. Hiç olmadı zaten. Yeter artık bak, hayatıma devam edemiyorum senin yüzünden. Bırak beni.
Allah Allah ya, asıl ben hayatıma devam edemiyorum senin yüzünden, tamam mı? Sen bir kere benim bulunduğum yerde niye kalıyorsun ya? Burası benim köyüm, benim, tamam mı? Yani tamam, istemiyorsan beni çek git, bitsin olay.
Gidemem. Birini seviyorum.
Birini mi seviyorsun? Kim o kız? Kim o?
Ya Zeynep seni ne ilgilendirir ya? Niye soruyorsun? Sana ne, sana ne, sana ne?
Nasıl sana ne ya? Kim o kız dedim ben sana?
Bak Zeynep, yeter artık. Vazgeç. Uzak dur benden. Kendi yoluna bak, tamam mı? Yeter.
Barış! Kim o kız dedim ben sana? Yok. Yok. Ha, evet, ben... Ben radyasyonla öldüreceğim kendimi. Beyin ölümü gerçekleştireceğim. Evet. Kim o kız? Barış! Kim o kız?